EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR hakkında açıklama yapabilir misiniz demiş bir izleyicimiz. Sevgili izleyiciler, emekli yaşta takılan kardeşlerim, evet mağdursunuz. Hem işe giremiyorsunuz, hem emekli olamıyorsunuz, hem de üstüne bir de devlet sizden işsiz evlat vergisi gibi genel sağlık sigortası prim borcu çıkarıyor. Haziran'da da seçim var. Seçime kadar sesinizi gür duyurun ki bu yasanın çıkmasını temin edin. Ama unutmayın, önümüzdeki ayın 8'inde Türkiye Büyük Millet Meclisi kapanıyor. Yani 8 Nisan 2015 günü meclis tatile girecek. Milletvekilleri de seçim bölgelerine dağılacaklar. Yani önümüzde bir aylık dönem var. Bu yasa çıkar mı çıkmaz mı derseniz bir ay için çıktı çıktı. Seçimden sonra bir daha çıkma şansı yok. Çünkü seçimden sonra 4 yıl daha herhangi bir seçim olmadan aynı iktidar, seçilen hangi iktidar olsa o iktidar devam edecek. Evet. Ferruh Ünlü sormuş. 1976 doğumluyum. 93 yılında SSK girişim var. Prim sayısı kaç gün, kaç yaşında emekli olabilirim? İhmal tazminatı alabilir miyim? Prim günüm 5300 oldu. Halen devam ediyor demiş.
54 yaşında 5675 günle yaşı da genç arkadaşımızın emekliliğe başvurduğu tarih olacak. 54 yaşında ikramiyesini alma hakkına sahip. İkramiyenin alma haklarını açarsak üstadım, sadece yaşı beklemiyoruz.
Evet. Evet.
Yaklaşık kıdem tazminatı diyelim buna. 7 şartla ölüm, evlilik dolayısıyla bayanlar için,
Hı hı.
hastalık sebebiyle diye de iş kanununda yeri var. Ama bu kardeşimiz 54 yaşında 5675 günle emekliliği söz konusu.
Evet. Şöyle bir soru var. SSK'dan emekli olacak birinin maddi kaybının olmaması için yılın hangi aylarında emekli olması tavsiye edersiniz? Ben kamuda çalışmaktayım demiş Mehmet Gül.
Üstadım bir önceki arkadaşımıza da şu kuralı da hatırlatalım.
Evet.
8 Eylül 99'dan önce sigorta başlangıcı olduğu için 15 yıl sigortalılık süresi 3600 günden kıdem tazminatı Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan kıdem tazminatı alabilir yazısıyla 3600'ü doldurduğu tarihte 15 yıllık sigortalılığı da var zaten.
Evet.
Kıdem tazminatını alıp ayrılma hakkına sahip.
O zaman da evet doğrudur. Şimdi sevgili izleyiciler, eskiden 99 ve öncesi yıllarda emekli aylığı için ayrılmanın en güzel ayı aralığın 30'uydu. Çünkü tam yıl kuralına göre hesaplanıyordu. Ama artık 2000 yılından sonra ne zaman emekli olacağının çok büyük bir önemi yok. Ay yıl ortası, ay ortası hiç fark etmiyor. O yüzden siz kendiniz için en uygun tarihi seçerken ayın son günü seçmeyi tercih edin. Hangi ay olduğunun önemi yok. Ocak da olabilir, Şubat da olabilir, Mart da olabilir. Eskiden de Aralık ayına dilekçe vermek çok önemliydi. 30 Aralık'ta dilekçe vermek ama artık değil. Serdar sormuş. İlk kez Temmuz 1999'da çalıştım. Ama firma Şubat'ta 2000'de giriş yapmış. 81 doğumluyum. Emekliliğimi nasıl etkiliyor? Hakkımı talep edebilir miyim?
Evet,
Çok da etkiliyor.
çok da etkiliyor.
Bunun tarihi çok... Normalde Temmuz 99 kabul edilmiş olsaydı 58 yaşında bir vardı.
Emekli olacaktı. Şimdi 2 yıl, 60 yaş.
Şimdi 60 yaşında kesinlikle dava yolu gözüküyor gibi. Yani bir tespit davası yolu gözüküyor arkadaşımıza.
Evet. Evet, bir hizmet tespit davası açıp başlangıcını Temmuz 99 ödersin.
Evet, başlangıcını Temmuz.
2 yıl fark ediyor Serdar kardeşim. Dava etmezsen 60 yaşında, edersen davayı kazanmak şartıyla 58, Zafer Bey'in söylediği gibi.
58 yaşında.
75 doğumlu bay, 6000 gün SSK'lıyım. İşe girişim 89 yılı. Askerlik borçlanayım mı? Ne zaman emekli olurum demiş izleyicimiz. 75 doğumlu, 89 yılında askere gitmiş. Pardon, işe giriş 89.
İşe giriş 89, 51 yaşında.
Evet.
5450 günlük emekliliği var.
Evet.
6000 günü var, 51 yaşı bekleyecek. Yani buna diğer kuralı söylemeye gerek yok.
Sadece askerliği ne zaman yaptığını bilmiyoruz. Önce yaptıysa borçlansa.
Borçlanırsa 50'ye çeker.
Evet. Bir farkı olacak. Yani askerliği borçlansa 50, bu 50 ama askerden sonra sigortalı olduysa.